Evet, sizinle yeni bir söyleşiye başlamak isterim. Bu söyleşide hastalıklarla uyguladığımız doğal tedavilerin nasıl birlikte yürüdüğünü tanıtmak isterim veyahut da anlatmak isterim. Yani bir ankilozan spondilitte, romatoid artritte, fibromiyajide ozon nasıl bir etki içerisindedir? Veyahut da proloterapi ankilozan spondilit hastalarının tedavisinde nasıl bir yer almaktadır? Bununla birlikte bir biyorezonansın, akupunkturun veyahut da bir hacamatın ve buna benzer doğal tedavilerin hepsini aslında bir bütün olaraktan bunlar hastalıklarla birlikteliği nasıl etki içerisindedir veyahut da nasıl sonuç elde ediliyor? İşte bu seriler çerçevesinde sizinle bunları paylaşmak isterim. Ankilozan spondilit hastalarında ozon tedavisinin yeri, etkisi, sonuçları veyahut da gerekliliği, gereksizliği üzerinde konuşmak isterim sizinle. Öncelikle ankilozan spondilit nedir? Bunu tekrar size hatırlatmak veya toparlamak isterim. Ankilozan spondilit öncelikle birincil olarak kas iskelet sistemini tutan, yani o aksiyal iskeletimizi bizi ayakta tutan, omurgalarımızı, kalçalarımızı tutan, bununla birlikte sistemik yani organlarında, bağırsağında işin içine girdiği enflamatuar, romatizmal veyahut da aslında daha doğrusu biyomekaniğin ön planda olduğu ikincil olaraktan diğer organlarımızın da tutulduğu bir sistemik kronik hastalığımızdır. Toplumda genel olaraktan çok görünmüyor gibi gözükse de aslında daha dikkatle bunu değerlendirdiğimizde, yani kalça problemi olan kişiler, kalçasında ağrısı olan kişiler, emin olun, sözüme de güvenin, yıllar geçecek ve siz ankilozan spondilitle tanışmış olacaksınız. HLA-B27 pozitifliği bugün belirleyici gibi olsa da ankilozan spondilitte emin olun, bu sözüme de güvenin. İster HLA-B27 pozitif olun, isterse olmayın, ankilozan spondilitte tanışabilirsiniz eğer kalçanızın biyomekaniğinde bir problem var ise. Ankilozan spondilitin temelinde aslında kemikleri birbirine bağlayan bağların tutunma noktalarında entezis dediğimiz o entezit dediğimiz tutunma noktalarındaki alevlenmedir. Bu durumda oradaki enflamatuar yani iltihabi sürecin gelişmesi, alevlenme, kalınlaşma ve bu süreçte TH17 tabir ettiğimiz bağışıklık sisteminin hücreleri ve bunların ürettiği interleukin 17 gibi sitokinlerin bu süreçte ana ve asıl aktif rolü oynayan nedir? Bir süreçtir. Yani iltihabi süreci başlatmış oluyorsunuz siz o yapışma noktalarında. Yine TNF alfa gibi, interleukin 23 gibi, interleukin 6 gibi proinflamatuar tabir ettiğimiz, yani o yangına körükle giden alevlenmeyi daha da üst seviyeye taşıyan bir kısım malzemelerin vücudumuzda üretilmesi, sitokinlerin üretilmesi, hastalığın daha da kronikleşmesine ve birazcık daha yani aslında müzmin kronik alevlenmelerinizin gün geçmez sürekli hal almasına sebep olmaktadır. Eğer bu sürecinizde gerek biyomekanik yapıdaki yani fiziki yapınızdaki probleme müdahale edilmez, Bağırsak düzeninizin sağlanması ortaya konmaz veyahut da sizin omurganızla ilgili problemlerinizin bir bütün olarak bakılması sağlanamazsa o zaman kemikte yapısal değişiklikler başlayacak ve omurganızda füzyon tabir ettiğimiz birleşmeler, kemikleşmelerin birbirinin üstüne binmesiyle de nedir? Orada o bambu kamışı, bambu görüntüsünün oluşmasıyla nedir? Yavaş yavaş aslında kalçada başlayan süreciniz omurgaya, boynunuza doğru, hatta çenenize doğru tırmanaraktan tüm omurganızı ve beraberinde de iç organlarınızın da tutulumuyla seyreden, sizi mutsuz eden, sizi belki de yani hayatın o kalitesinden koparan bir sürece doğru sürüklenmiş olacaksınız.